Evet, bunların kenarları tam sayı olacak şekilde çarpanlara ayıralım. 5'e 7 şeklinde ayırabiliriz. 7'ye 11 dersek çarpımı 77. 11'e 10 dediğimiz zaman bu çarpımda 110'dur diyebiliriz. Bakın bunları üst üste koyduğumuz zaman en fazla hangisi olur? Bakın 110 ile 77'yi yan yana koyduğumuzda kenarlarının birer tanesi eşittir ve 11'dir. Şurası 11'dir. O zaman diğerine baktığımız zaman şuranın kenarı biri 11. Bakın kenarın biri 11, diğeri 10'dur. Bunun da kenarının biri 11, diğeri de 7'dir. Evet, üst üste koyduğumuz zaman ne olur? Bakın burası 11. Şuranın tamamı 10 olacağı için 3'ünü çıkarttığımız zaman buraya 7 kalır. Evet, buranın kenarının biri 11 ise diğeri 7 olacağından, şuranın tamamı 7 olacağından 3'ü çıkarsak buraya da 4 kalır. O zaman şu uzun kenar 4, 3 daha 7, 7 daha 14'tür. Şu uzunluk 14'tür. Peki uzun kenar 14, kısa kenar 11 ise alanı 14 ile 11'in çarpımı. 11 ile çarpmanın pratik kuralı gereğince 4'ü yazarız. 4 ile 1'in toplamını yazarız ortaya. 1'i de soluna yazarız. Alanımız en fazla 154 santimetre karedir. Cevap C seçeneğidir.